Ve bir mat isteği var burada eğer rakibim F5 oynarsa şahı G4, şah F4'e belki de mat olduğunu göreceğiz. Aa, gitti konum. Konum gitti. Neyse ki bir tane hamle kurtarıyor var ya konumu. Ben şah F4 oynayacak zannettim. Kaleyle alabiliyor mu acaba? Kaleyle aldığında atı. Kalem boşta kalıyor sanki ama. Kale E5 ve aslında bu Sabu'nun tuzaklarından biriydi çünkü kale E7 var. Kale E7 var, inanılmaz. İnanılmaz gerçekten. Bu tuzağa düşmemeliydi. <laughs> Tamam Sabri, klip aldık, normale dön. Ve rakibim terk ediyor. Evet, bu yılki Oscar'da kısa filmlerde.